We are bulletproof.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Evet, sonunda başlıyoruz. Artık her akşam 18 olduğunda acaba bugün ne gelecek telaşına hazır olun. Albümle ilgili ilk paylaşım bugün Bangtan TV'de yayınlanan tüm BTS albümlerinin geri sayımıyla başladı. Başlıktaki rakamlar diğer albümlerin yayınlanma tarihleri ve sondaki de yeni albümün yayın tarihi. Geri sayımda her albümün adı, çıkış parçası ve çıkış tarihi gösterilerek yeni albümün tarihine kadar geldi. Evet iyikilerim, yeni albümümüz Proof 10 Haziran'da çıkıyor. Evet, Bulletproof'un Proof kısmı yeni albüm adımız. Proof kanıt demek. Namjoon Los Angeles konserinde ne demişti? Sizler bizim varoluşumuzun, değerimizin, nefesimizin, sevgimizin, barışımızın, her şeyimizin kanıtısınız. Biz kurşunsak sizler de bizim dayanağımızsınız demiş. Ve Proof'u defalarca üstüne basa basa söylemiş. Onu geçtim, Las Vegas konserinde de yaptı bunu ama biz inatla V yazısına takılıp kaldık.
So we were the bullet, and you guys were our proof. So we're now truly bulletproof. Thank you so much.
Çocuğa bu kez spoiler vermedi dedik, alasını vermiş. Yine teorilerimiz havada kaldı. Proof tamamıyla ARMY'ye adanan bir albüm olacak. Yeni albümümüz bir antoloji, yani derleme albümü. Üyelerin BTS'in geçmişi, bugünü ve geleceği hakkında düşüncelerini ve fikirlerini yansıtıyor. 3 yeni parça içeren toplam 3 CD'den oluşuyor. Albüm hakkında henüz tam bir bilgi yok. Yani eski şarkılar olacak ama yeniden seslendirme yapılmış olabilir. Farklı bir versiyonu da olabilir. Mesela Taeyeon bugün Life Goes On'un demo versiyonunu paylaştı. Şarkılar bu şekilde yayımlanmamış versiyonları ile gelebilir. Zaten antoloji albümü bir nevi eski parçaların yayınlanmamış ve demo versiyonlarını da içerir. Ben oldum olası BTS şarkılarının demo versiyonlarını çok sevmişimdir. Şimdiye kadar paylaştıkları kısımlar harikaydı. 3 yeni şarkının da isimleri ve tarzları belli değil. Albümün rengi mor da değil mesela, siyah. İlk BTS albümü renginde. Oysa ki biz mor olur diye teoriler üretmiştik değil mi? Böyle bir şey hiç beklemiyordum. Mesela konser sonrasında gösterilen videoda ilk albümden son albüme kadar gelmişti video. Derleme albümü olacağını anlamadık. Yine gözümüzün önündekini göremedik. Bu kadar bekleyip derleme albüm mü çıkaracaklar diye düşünebilirsiniz ancak fikir çok dahice. Özellikle pandemi döneminde çok fazla ARMY kazandı Bangtan ve çoğu eski şarkıları bilmiyor. Hatta bana bile soruyorsunuz eski şarkılarını içeren bir video yapar mısın diye. Bangtan 9 yılda birbirinden kaliteli şarkılar çıkardı ve yeniden bunların yayınlanacak olması gerçekten çok dahice. Bangtan'ın her işi ustaca. BTS'in eski şarkıları daha güzeldi diyenlere duyurulur. Alın size eski şarkılar. Ben bayağı ters köşe oldum ama. Yeni şarkılarla eskiyi yad edeceğiz diye düşünürken bu beni şaşırttı. Ancak sadece 3 yeni şarkı ile kalmayacaktır. Çok daha kapsamlı bir albüm olacak eminim. Çünkü 3 CD olması bana öyle basit şeyler beklememem gerektiğini söylüyor. Peki logonun güzelliğine bakın. Twitter'a geldi bile yeni logolar.
Albümün ön siparişleri 5 Mayıs'ta Türkiye saatiyle sabah 5'te başlıyor. Azerbaycan saati ise 6. Fiyatı henüz belli değil. Sipariş açılınca göreceğiz. Umarım isteyen herkes alabilir. Albümün çıkış tarihi ise 10 Haziran Cuma saat sabah 7. Azerbaycan saati 8 olacak. Konuşacak daha çok şeyimiz var. Siz neler düşünüyorsunuz peki? Haydi paylaşın, sizi morluyorum.